Her zaman her yerde Göktürk Arena bizimle, ringin köşesinde Ayhan hocamızla birlikte. Pes etmeyiz, arena seninleyiz her daim. Burada ter akar, burada çalışırız her daim. Yorulunca pes etmek yok, daha da çok hırs var. El dışında belli mekik, yorulmadan çalışmak kolay değil. Şampiyon olmak, inanıp da başarmak imkansız gibi görünen şeyleri çalışıp da başarmak. Hızlı ol, seri ol, umudunu yitirme. Kazanmak yanında dururken kaybetmekten geçirme. Unutma, yorulduysan bile rakibini asla belli etme. Sen sen ol, yumruklarına güvenme, asla kesme. Göktürk Arena, Göktürk Arena, her an her zaman her daim yanında. Yürürüz bu yolu Ayhan hocamızla, kaybetmek geçmez aklımızda. Göktürk Arena, Göktürk Arena, her an her zaman her daim yanında. Yürürüz bu yolu Ayhan hocamızla, kaybetmek geçmez aklımızda. Her zaman her yerde Göktürk Arena bizimle, ringi köşesinde Ayhan hocamızla birlikte. Pes etmeyiz, arena seninleyiz her daim. Burada ter akar, burada çalışırız her daim. Yorulunca pes etmek yok, daha da çok hırs var. El dışında belli mekik, yorulmadan çalışmak kolay değil. Şampiyon olmak, inanıp da başarmak imkansız gibi görünen şeyleri çalışıp da başarmak. Hızlı ol, seri ol, umudunu yitirme. Kazanmak yanında dururken kaybetmenden geçirme. Unutma, yorulduysan bile rakibini asla belli etme. Sen sen ol, yumruklarına güvenme, asla kesme.